Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars'a girdik. Bir saniye. Evet. Şu an Brawl Stars oynuyoruz. Ben farklı bir yere bırakalım. Bugün El Primo'yu max kupa yapacağız. Ama bunu yapmayacağız. Bundan başka bir şey olmaz yani. Ben El Primo'yu seviyorum arkadaşlar. Yine başlayalım. Şöyle kapatayım. Tamam. Allah bekler. Kedi git beni görmesin. Öldürür burası. 5 hadi 4 4 4 hadi 4 olsun. 4 kalan olsun en azından artı alabiliyoruz öyle ya. Neden 4 kişi kalmadı, 3 4 hesaplaşmaya girmeye çalıştım. Şu kutuyu alalım. Ama 4 kişi oldu. Acaba daha fazla yapabilir miyiz? Bugün bunu yapmaya çalışacağız. Max kupayı getirmeye çalışacağız. Evet, kedi gittiği yere bakıyor. Avına bakıyorlar ama. Ve zaten bulamazdı zaten yani. O kadar da kolay değil. Abi 2 saatte bir ittirme tuşuna basıyorum inşallah belki üzerine. Bir şey bile yok. Kırıntı bile yok oğlum. Üzerine budun bile atmadım. Allah diyecektim. Geldi bile ne. Bu arada hesabımı göstereyim şöyle. Buradan böyle
Chew on this!
Böyle
This is so lame.
Böyle.
Boombox, baby!
Böyle öbür videomda 48'i böyle iyi karakterler yaptık işte. Sen de var
Playtime!
Neyse, bugün şu sushi'yi de açacağız. Ben sushi bir yöntemi öğrendim arkadaşlar. O sushi yöntemi doğru mu? Ona bakacağız. Doğruysa kanala abone olun. Sushi yaptım da.
Abo. Yenemeyiz bugün de kazanamayız zaten. Son hakkımız geçiyor zaten. Abo. Meyve kenci. Ne var da meyve kenci bize de var. Gösterim o sırada. Arkadaşlar şurada çocuk tutar beni göremiyor. Çimenlikteyim. Çimenlikteyim çünkü oğlum nasıl görsün? Neyse. <clears throat> BB come on. Of 7 6 5 olsun hadi ya. Hızlı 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 hadi hadi. Oynuyorum Oscar. Oscar ya. Oğlum Oscar çöllerde lan. O olabilir mi sizce? Çünkü Oscar'lar çöllerde ben de izlerim. El Primo'dayız. Neyse. Oha. Bunun gibi işte bak. Bunun gibi istiyorum. Böyle bakın dıgın dıgın hemen hızlı hızlı. 4'te kaldı herhalde bende. Ben ölürüm 4'te herhalde bir. Allah. Paris değil mi lan bu Fransız? Oha. Çocuk adam kaçıyor. Of. Bak ne yapıyorlar oğlum? Oscar çöllerde mi öldürdün seni öldürmeye geliyorum. Buraya böyle yaptım çocuk hiç kimsenin niye aldı ya? Kaçın gidip seni. Neyse. Talihsiz olay yapmam gerekmiyor. Hadi ya hesaplaşma hesaplaşma. İlla siz mi kalacaksınız lan hesaplaşma?
I do not seek living. I only seek
Ne diyorsun lan sucuk adam? Sucuk kafa ne diyor arkadaşlar? Bu arada sucuk kafa bilmiyorum da ortada geçmeyin bizi ya çünkü. Lan oğlum. Lan var ya. Bu ne ya? Boneka Ambalabu. Neyse. Boneka Ambalabu nereden geldi aklıma ki? Oğlum. Ya lan. Ya. Gel lan. Gelin lan yeter lan yeter yeter. Yeter, yeter lan. Oh. Arkadaşlar bana tek attılar. Vallahi diyorum tek attılar bana ya. Aa bakın. Bir saniye. Fırça. Şuradakini görüyorsunuz. Tam da ona tıklayacağız. Ben ne? Dur bir saniye.
Ya abi ya. Aa, yeter ya. Acı. Acı keşfet abicim. Pem. Ha, ben bu karakteri hiç sevmem ki ya. 16 sushi falan filan falan kalmış diyor şimdi burada. Falan filan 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 falan neyse. Bu ne bir lan? Hep ben. Dünya sıralamasında mıyım acaba? Hayır. Bari yereler kupada olayım diyeceğim. Onda da değilim. Kulüplerde zaten hiç değilim. El Primo. El Primo senin kaç? Abi ben anlamıyorum. Anlamıyorum ben ya hiçbir şey. Bir saniye bakacağım. Bir gireceğim geri hele. Bir saniye liderlik savaşçılar El Primo diyeceğim. Tı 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 aşağı ineyim. İn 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 in. Tamam sensin.
I am the drama.
Oha çüş. Bunda nene botlar vallahi söylüyorum dedi prolar. Beni yerler oğlum bunlar. Kordit. Kordit. Abartma be. Oha herkes Cordelius'un takımı. Abi ben düşündüm, taşındım, eğildim, bebendim. Neyse yapacağız bu. Ne kazanacağız ve max kademeye geçeceğiz. İlk defa bir max kademeli karakterim olacaktır. Evet bu. <laughs> Neyse. Ya yapamayacağız ki biz zaten, belli burası. Bunu da yapan varsa ya abi ne yapsın ya? Çocuk dede produr yani. Yalan mı söylüyorum? Oğlum ölürüz ya. Boneka ambala bu. Al. Bak ne geliyor oğlum bu da. Bak mı? Küfür eden fuck you mu acaba? Bakın arkadaşlar. Bakın. Dünyanın en küçük dın dın dın. Çıkmadım değil mi? Herhalde şimdi oyun işim bitti. Oğlum kaç lan Boneka Ambala. Abi hani bunu ah götümden yedim.
Oğlum. Ya hadi şuraya böyle 4-3 olsun dedim. Boneca Ambalabu. Na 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 na. Ni ni no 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 no. Na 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 na. Oğlum ben uçuyorum şimdi. Tum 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 sahur. Abi en azından yemedim. Bir de eksi yiyenlere bak. Boneca Ambalabu. Bugün bu kadar da videomuz diyoruz. Ve evet, burada da bitiriyoruz arkadaşlar videomuzu. Arkadaşlar bakın şunlara. 7 artı 4, 7 eksi 2 eksi 1 artı 8 eksi 7 artı 2 eksi 5 eksi, oha ya. Bunlar da gece gece yaptım herhalde. Evet arkadaşlar, bu kadar da videomuz. Görüşmek üzere. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye. Bye.